Görüldü ki hafta hafta takımımız gelişim gösterdi.
Nota-se que a equipa, semana a semana, tem vindo cada vez a, a ter um conhecimento melhor da equipa.
Teknik ekibin istediği fikirleri sahada daha iyi uygulamaya başladı. Hafta hafta takımımız gelişim göstererek bugünlere kadar geldik.
Uh, as ideias cada vez estão mais definidas, os jogadores têm, têm sido impecáveis, têm sido jogadores que têm partilhado a nossa ideia, querem estar com, com a ideia da equipa técnica.
Şimdi benim Türkiye'deki ilk oynayacağım ilk derbi maçı, önümüzdeki maç Beşiktaş karşısında oynayacağımız maç. Bugünden itibaren o maçın hazırlıklarına başlayacağız. Buradaki mevcut oyuncularla şu anda on iki oyuncumuz var.
Semana a semana só tem sido notório e agora vamos preparar para os clássicos são, são entusiasmantes, os adeptos uh, estão sempre muito focados uh, e nós estamos focados uh, não só no clássico, mas estamos focados em todos os jogos, estamos focados naquilo que também rodeia a equipa fora do campo.
Diğerleri milli takımdalar. Bugünden, bugünden itibaren ilk odağımız bir sonraki oynayacağımız derbi maçı olacak. Her derbi maçı taraftarlar için heyecan vericidir. Taraftarlar bu maça odaklanır. Bizler de tabii ki bu maça odaklanıyoruz ama sadece derbi maçlarına değil, oynadığımız her maça en mümkün olduğu kadar odaklanarak çıkıyoruz. Her geçen gün taraftarlarımız da bizimle daha birlik oluyorlar. Bize, bizim yanımızda olsunlar, bize inansınlar. Çünkü onlar bizim yanımızda olduğu zaman biz daha güçlüyüz.
Uh, queremos cada vez mais uh, os fãs uh, estejam junto da equipa, uh, dentro da equipa, uh, todos juntos.
Sadece Fenerbahçe'de değil, genellikle futbol dünyasında zaman zaman spekülasyonlar çıkar. Ama Fenerbahçe taraftarının her zaman takımının yanında birlik olması çok önemli.
Uh, somos mais fortes não, não pensarmos só naquilo que é na realidade o Fenerbahçe.
Biz onlar için e, elimizden gelenin en iyisini yapıyoruz. Bize inansınlar, biz de onlara inanıyoruz.